Secde-i tilavet hakkında. Efendim şöyle ki biz namaz kılıyoruz. Namaz kılarken secde ayetini okuduğumuz zaman ama bir iki üç satır okuduğumuz zaman da secde-i tilavet nasıl olacaktır? Yani namaz esnasında yapmış olduğumuz secde secde ayetinden sayılır mı efendim? Bir de normal zamanlarda mukabele okurken efendim secde ayeti geliyor.
Soralım.
Hemen akibinde mi yapmak lazım? Yoksa mukabeleyi bitirdikten sonra, yoksa sayfayı bitirdikten sonra mı secde etmek lazım gelir? Hangisi daha münasip ve uygundur şer'i şerife göre?
Pekala. Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sorularım bunlardır efendim.
Hürmet ediyorum Nihat Bey size. Dua bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Öyle zannettim ki Nihat Bey sorduğu bu soruların cevaplarını aslında biliyor da bilmeyen kardeşlerimize öğretmek maksatlı soruyor gibi hissettim. Tabii benimki zan. Gerçi zannın da iyisinden kötüsünden kaçınmak lazım değil mi hocam?
Evet. Belki tekit etmek de murad etmiş olabilir.
Olabilir.
İhtilaf olmuştur bulundukları yerde.
Belki de. Belki de.
Teyit maksatlı da sormuş olabilirler. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Şimdi e, namazda secde ayetini okumak. Bizim Hanefiler, Allah kendilerinden razı olsun, genelde Türkiye'de insanlar yanılıyor diye se- namazda tilavet secdesini pek okumuyorlar.
Amin.
Pek okumuyorlar. E, niye? Çünkü insanlarımız bilmediğinden dolayı hata ediyor. Bir kısmı imamla beraber tilavet secdesi için gidiyor secdeye. Bir kısmı gitmiyor, ortada kalıyorlar.
Evet.
E, halbuki bu çok e, doğru bir hareket değil. Ne demek doğru bir hareket değil? İmam Efendi, İmam Efendi o gün secde ayeti varsa, tilavet secdesi ayeti varsa, farza durmazdan önce der ki ey cemaat, ben işte birinci rekatta, ben ikinci rekatta tilavet secdesi ayeti okuyacağım. İkinci rekatta Allahu Ekber dediğim anda siz hiç beklemeden benimle beraber secdeye gidin. Benimle beraber secdeye gidin. Secdede Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Allahu Ekber der, ayağa kalkarız. Oturmayın, ayağa kalkarız. Ondan sonra ben kıraatımı devam ettiririm. Devam ettiririm. Sonra ikinci Allahu Ekber dediğimde rüküye gideriz.
Rüküye gideriz.
Bunu söyleyip ondan sonra da namaza başlasalar, dolayısıyla bu hata ortadan kalkar. Hem de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünnetini ihya etmiş oluruz. Türkiye'de bu ne yazık ki bir eksiklik, bir kusurdur. Bunu imamlarımız inşallah bizi dinliyorlarsa telafi ederler. Ha, gelelim şimdi nasıl yapılacağına.
İnşallah.
Şimdi bir imam efendi veya bir kardeşimiz Namaz kılarken tilavet secdesi olan ayeti kerimeyi okursa bakılır. Okuduktan sonra devam edecek mi, etmeyecek mi? Eğer secde ayetini mesela Alak suresinde İkra bismi rabbikellezi halakta olduğu gibi sonunda onu okuyup rükuya gidecekse kalbinden, diliyle değil, kalbinden aynı zamanda tilavet secdesine veya secdeye giderken aynı zamanda da tilavet secdesine niyet eder.
Surenin sonunda.
Dolayısıyla hem namazın secdesi yapılmış olur hem de tilavet secdesi yapılmış olur. Diyelim ki secde, tilavet secdesi olan ayeti okudu ama ondan sonra da bir üç ayetten fazla okumak istemiyor. Üç ayet daha okur, ondan sonra Allahu Ekber'de rüküye gider. Dolayısıyla ya sonunda ya da üç ayet geçmemek kaydıyla e, oku. Ondan sonra rüküye giderse rükuyla veya secdeyle birlikte tilavet secdesi de yapılmış olur. Namazın secdesi ve rükusu da yapılmış olur. Burada bir sıkıntı yok.
Peki üç ayetten fazla okursak
Evet, ikinci şıkkı imam veyahut da münferit, ferdi kılan kişi üç ayetten fazla okuyacak. Niye? Çünkü bazen tilavet secdesi özellikle hatimle kılanlarda sayfanın ortasında gelir.
sayfanın ortasına geliyor.
Dolayısıyla üç değil belki beş belki altı ayet ne yapacak? Okuyacaktır. Ha bu ne yapacak? Üç ayetten fazla okuduğu için hemen Allahu Ekber diyecek, diyecek.
Secde yapacak.
Secdeye gidecek. Demin tarif ettiğim gibi üç kez Subhane Rabbiyel Ala dedikten sonra Allahu Ekber deyip kalkacak ve kalan kısma devam edecek. Sonra ruku ve secde.
Normal rükû ve sucud olacak.
Bu şekilde tilavet secdesini yapmış olurlar. Böylece de namazda okunan tilavet secdesi ne yapılmış olur? Eda edilmiş olur. Evet.
Bir de bu işin mukabele kısmı var hocam.
Şimdi e, mukabelede ise, mukabelede ise veya evde okuyorsunuz.
Ya da normal okurken. Hı hı.
Evde okurken tilavet secdesi gelen bir ayet geçtiğinde hemen yapmalı mıyız? Evet, hemen yapılması eftaldir. Doğru olandır demiyorum bak, eftaldir yani daha fazla sevaptır. Daha güzeldir. Niye? Secde emrini ne yapmış oluyorsun? Anında yerine getirmiş oluyorsun. Sevabın artar. Ama bu tilavet secdesi geniş zamanlı vaciptir. Geniş zamanlı vacip ne demek? İster bir saat sonra yap, ister iki saat, ister on gün sonra, ister bir sene sonra yap. Ama sen bunu yap, yapmakla mükellefsin. Peki niye o zaman bu tilavet secdesinde insanlar ihmalkar davranıyor o zaman? Bu soruyu soruyorum. Sebebi şu. Çünkü insanlarımızın çoğusu tilavet secdesini otururken okuyorlar değil mi? Genelde rahle başında okuyorlar.
Evet hocam.
Ayağa kalkmayı şart sanıyorlar.
Aslında değil.
Ayağa kalkmayı. Dolayısıyla ayağa kalkmak ağır geldiği için ya Kur'an'ımı bir bitireyim de ondan sonra kalkarım diyor. O zaman da unutuyor ve tilavet secdesini yapmaktan gidiyor. Hayır, ayağa kalkmak şartı yok. Ayağa kalkmak mustahaptır, hoştur, güzeldir ama şart değil, zorunlu değil. Mesela ben genelde okurken hemen rahleyi yanıma alırım, yanıma alırım. Allahu Ekber der, secdeye giderim. Allahu Ekber derken ellerinizi kaldırmaya neye gerek yok. Bu sadece tekbir alıyorsunuz.
Sadece tekbir alıyoruz.
Allahu Ekber diyorsunuz.
Secdeye gidiyorsunuz. Üç defa Subhane Rabbiyel Ala dedikten sonra Allahu Ekber deyip kalkıyorsunuz. Semiyana ve atana gufraneke Rabbana ve ileykel masir diyebilenler. Diyemeyenler de Türkçe söylesin. Allah'ım işittik, itaat ettik. Sana döneceğiz, affını istirham ederiz, affını niyaz ederiz dersiniz ve biter.